Efendim hepinize merhaba. Bugün 23 Mayıs 2023. Gene bir salı günü ve gene sevgili Murat Sağman'la beraberiz. Bu arada tabii bir taraftan içeride siyaset çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Siyasetin ekonomi üzerindeki etkilerini görüyoruz. O nedenle siyaset ve ekonomi aslında birbirinden çok ayrılmayan konular. Ekosiyaset her zaman gündemimizde. Bir taraftan da işte dünyada da bazı gelişmeler oluyor ama bundan tamamen koptuk. Yani özellikle Amerika'da borç tavanı konusu, acaba Amerika Haziran ayı itibariyle temerrüte düşecek mi? Birçoğumuz diyoruz ki ya çok büyük ülke nasıl temerrüte düşsün, böyle bir temerrüte düşme ihtimali yok. Ama diğer taraftan baktığımızda bu risk kapıda. Bir diğer taraftan gene Fed üyeleri Amerika'da sıkılaştırmanın devam edeceğini, hatta bazı üyeler bu hafta içerisinde iki faiz arttırımının da peş peşe gelebileceğini ya da aralıklarla da olsa iki faiz arttırımının yıl içerisinde gelebileceğini ifade ettiler. Dolayısıyla dünya kendi mecrasında bir şekilde gidiyor. G7 zirvesini kapattık. Orada önemli sonuçlar var. Sanki bundan sonraki önemli hedeflerden bir tanesi Çin'miş gibi ortaya çıktı. Çin bütün bu G7 süreci devam ederken özellikle bu çip üreticisi firmalardan birine önemli bir yaptırım uyguladı. Bir diğer taraftan Uzak Doğu Asya borsaları bunu olumsuz fiyatladı ve dünya dediğim gibi kendi mecrasında devam ediyor. Ama içeride çok önemli gelişmeler var. Yani bir önemli Cumhurbaşkanı adaylarından biri olan ve ikinci tura kalamayan Sinan Oğan'ın kendi görüşü itibariyle, ki öyle olduğunu öğrendik, Sayın Cumhurbaşkanı'nın içinde bulunduğu Cumhur İttifakı'nı destekleyeceği yönündeki beyanıyla dün biraz daha siyaset hareketlendi. Bugün de Zafer Partisi'nin nasıl bir hareket tarzı izleyebileceği konusu saat 18'de yapılacak olan görüşme sonrasında ya da basın duyurusuyla beraber ortaya konulacak ve bambaşka bir siyaset ortamıyla da farklı şekilde karşılaşıyor olabiliriz. İçeride baktığımızda borsa düşmeye devam ediyor. Özellikle yeni halka arzlarda çok beklendiği şekilde getiri olmadı. Bunların hepsini Murat'a soracağım. Murat'cığım hoş geldin, nasılsın?
Sağ ol hocam, sen nasılsın, iyi misin? İyi haftalar.
Sağ olasın. Yani içeride istersen biraz borsadan başlayalım Murat. Bir şu halka arzlar konusuna bir bakalım istiyorum.
Evet.
Çünkü geçtiğimiz yıl halka arzlarda ne alırsan, yani kimsenin izahnameye falan da baktığı yoktu. Ne alırsan kaç defa takla attırılıyordu ve çok ciddi kazançlar oldu. Sonra eşit dağıtım kuralı, işte özellikle ayrılan payın büyüklüğünün bireysel yatırımcıya daha fazla ayrılması falan denirken, şimdi son herhalde gelen halka arzlarda enerji şirketleri hariç birçoğunda yatırımcı çok memnun değil gibi gözüküyor. Ne diyorsun bu halka arzlarla ilgili? Fazla mı oldu? Acaba içeride de sadece yerlilerle dönen bir piyasa bu halka arzları çok fazla karşılayamadı mı? Ya da farklı alternatif yatırım araçları mı çıktı? Senin görüşün nedir, ben merak ediyorum.
Evet hocam. Yurt dışını evet biraz koptuk yurt dışından, çok güzel özetledin. Yani bence gerekiyordu. Yani oradaki iki risk önemli. Borç tavanı sorunu çözülmemesi, bu çok büyük bir risk. Yani çözüleceğini piyasalar umuyor. Bir de tabii ki Fed'in tekrar faiz arttırımlarına gitmesi ki biliyorsun beklenmiyordu. Hatta son çeyrekte de bir faiz indirimi beklentisi vardı. Şimdi halka arza dönersek şimdi çok fazla geldi tabii son dönemde. Şimdi baktığın zaman yeni bir para girmiyor hocam. Yani piyasaya giren yeni bir para yok. İşte tam birinci tur öncesi bir yabancılar girdi biliyorsun. Onların da çoğu çıkmış durumdalar şu anda. Yani %80-90'ı çıktı. Bu işte Millet İttifakı'nın kazanma ihtimaliyle bir giriş sağlandı. Onun için onlar da çıkınca şimdi bir yani yerli bir piyasa oldu ve çok fazla halka arzı gelince, ayrıca rakamlar da büyüyünce bu eski rağbet görmemeye başladı. Daha seçici olmaya başladı. Dediğin gibi bir de eşit payda dağıtılması önemli bir gösterge oldu. Ya bundan sonra herhalde halka arzlarda evet tabii ki başlarda yani işte 1-2 tavan hep böyle bir beklenti var. Kısa vade alanlar çok fazla ama daha selektif bir piyasa olacağını görebiliriz. Borsa da zaten çok selektif bir borsa olacak. Muhtemelen seçimden sonra hocam.
Hazır seçim demişken son gelişmeler hakkında neler söylüyorsun? Yani siyaset o kadar hızlı ilerliyor ki, yani dünkü gelişmeye ben kendi adıma şunu söyleyebilirim.
İnanılmaz.
Ben şaşırmadım. Yani böyle olabileceğini en başından beri bekliyordum. Yani bunu sonuç itibariyle tabii ki şaşıranlar var ve ben de şunu söyledim dün bir tweet atarak. Ben bu konuya şaşırmadım. En çok şaşırdığım şaşıranlar konusu dedim.
O zaman ben benim.
Sen şaşıranlar grubunda mısın? Bir de tabii Türkiye CDS'lerini de dikkate aldığımızda sanki o şaşıranlar CDS <laughs> sahipleri de şaşıranlar grubunda yer alabilir gibi düşünüyorum.
Hocam valla ya hocam ben şaşırdım. Yani şöyle gerçekten şaşırdım. Yani dün Sinan Oğan'ın bu kararına, çünkü önceki konuşmaları biliyorum. Söylemlerini biliyorum. Ya gerçekten siyaset Türkiye'de çok farklı. Yani hani yurt dışında da izliyoruz, anlamaya çalışıyoruz ama Türkiye'de gerçekten çok farklı hocam. Yani hani bu kadar ciddi söylemlerden sonra tamamen U dönüşü yapıp yani bu iki taraf da olabilir, fark etmez yani şey anlamda söylemiyorum. Hani bu kadar Millet İttifakı'na laf edip oraya da gidebilirdi. Yani o şey nereye gitti önemli değil ama gerçekten Siyaset çok farklı Türkiye'de. Ben gerçekten şaşırdım. Hatta hani benim beklentim belki de tarafsız kalacağı şeklindeydi. Çünkü hocam biliyorsun Fransa'da da bu iki tur seçimleri hep yoğun oluyor ve hep ikinci tura kalıyor Fransa'da seçimler. Genellikle işte ilk turda 8, 9, 10, işte geçen sefer 11 aday katılmıştı. Hatta hocam 11 aday aynı anda televizyonda ben canlı izlemiştim. 2,5-3 saat böyle münazara yapmışlardı ve sırayla. Yani o da adaylar tabii ki eşit şartlarda yarışıyorlar. Sonra iki kişi kalıyor. Son iki kişi de ve şöyle oluyor hocam. Bazıları tarafsız kalıyor ve açıklıyorlar. Biz tarafsızız. Yani şey anlamda biz bir yöne gitmiyoruz, bir yöne gitmiyoruz. Onun için seçmenlerimizi rahat bırakıyoruz. Bazıları da tabii ki pozisyon alıyor. Ben tarafsız kalabileceğini düşünmüştüm. Çünkü Millet İttifakı'na doğru bir yön gözükmüyordu. Tabii şimdi bunlar nasıl etkiler hocam bütün ekonomi piyasaları? Şimdi bugün tabii ki biz bu yayını sabah işte 9 sıralarında çekiyoruz. Bugün biliyorsun önemli bir açıklama olacak. Sayın Ümit Özdağ'ın açıklaması olacak. Şimdi Sinan Oğan biliyorsun iki ittifakın Cumhurbaşkanı adayıydı. Birisi zaten Millet İttifakı dedi. Diğeri de Millet İttifakı deme ihtimali var. Bu da çok tuhaf bir durum. Yani hocam iki ittifak var, iki parti var. Senin Cumhurbaşkanı adayı seçiyorlar ittifak adına ve sen gidiyorsun diğer karşı ittifakta yer alıyorsun ve destekliyorsun. Çok tuhaf hocam. Yani ben şaşıranlar tarafındayım. Hala şaşırıyorum. Ben aslında şaşırdığım da niye şaşırdığımı da şaşırıyorum. Onu da söyleyeyim.
<laughs> Yani enteresan bir durum tabii. Sonuçta ne kadar etkiler oyları göreceğiz ama hani bu özellikle başkanlık sistemi ya da Türkiye'deki adıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bizim için yeni. Diğer ülkelerdekine benzemiyor. Yani bunun kontrol mekanizması falan yok. Her şey Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinde. Dolayısıyla bana kalırsa meclisin çok büyük bir fonksiyonu da yok. Evet, kanun yaparken var ama birçok anlamda Cumhurbaşkanı o kadar yetkili ki meclis üstünde bile yetkiye sahip. Uluslararası anlaşmalardan bile tek başına çıkabiliyor. Bunu da gördük. Dolayısıyla neticede ben Türkiye'deki sistemin daha yeni oturmaya çalıştığını, işte ikinci turun bile hiç kimsenin hesaplarında çok fazla olmadığını, özellikle Millet İttifakı anlamında söylüyorum. Oysa bu kadar güçlü bir rakibe karşı Millet İttifakı'nın bunun ikinci tura gidebileceğini planlamış ve ona göre de stratejilerin oluyor olması gerekirdi diye düşünüyorum. Neyse, yani siyaset.
Hocam Türkiye'de çok doğru söyledi. İkinci tur ilk defa yaşanıyor.
Evet.
Mesela bir tecrübesizlik var. O da çok normal. Bir de şöyle hocam, şöyle biraz ilk günlerde şu hava oldu. Ya sanki maç devam ediyormuş gibi. Aslında maç 0-0'dan tekrar başlayacak. Yani onu da söylemek lazım.
Yani şu şey zannedenler oldu işte bir taraf önde, hani önde devam edecek falan. Her şey sıfırdan başlıyor. Dediğim gibi ikinci turda sen de görmüşsündür. Yani çoğu ülkede, yani bir sürü ülkede bu çok görülmüştür. Yani bir adayın işte 23-25 aldığını ve ikinci turda %50'nin üzerine aldığı, hocam çok örnekler var. İkinci tur bambaşka bir strateji. Dediğin gibi iki tarafta hazırlıklı, bilmiyorum yani Millet İttifakı o kadar hazırlıklı değildi sanki ama Cumhur İttifakı bilmiyorum biraz daha hazırlıklıydı sanki. Bakalım pazar günü belli olacak hocam her şey.
Şimdi, tamam, onu göreceğiz. O siyaset ayrı bir yerde duruyor. Şimdi biz gelelim tekrardan ekonomiye geldiğimiz zaman borsa, borsadaki hareket. Yani bunu neye bağlamak lazım? Bu süreç diyelim ki Millet İttifakı değil de Cumhur İttifakı ilk turdaki olduğu şekliyle kazandı ve devam etti. Burada temel referans Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmaları faiz indirimlerinin devam edeceğini söylüyor. Ekonomideki mevcut hususlar değişmeyecek gibi gözüküyor. Dün de Sayın Hazine ve Maliye Bakanı kendilerini eleştirenlere ki ekonomistler arasında biz de varız, biz de ekonomik hususları eleştiriyoruz, beyinsiz dedi. Dolayısıyla bir beyinsizler grubu olarak biraz beyni çalıştırarak devam etmeye çalışalım. Nasıl bir gelecek Türkiye'yi bekleyebilir? Bu süreçte kur korumalı mevduat 120 milyar dolara ulaştı. Bu devam ettirilebilir mi? Sence borsa özelinden hareket edersek bizi nasıl bir gelecek bekliyor borsada? Yani bu sürekli olarak geçtiğimiz yıl işte %200'e varan kazançlar, TL cinsinden %100'ü geçen dolar cinsinden kazançlar sanıyorum bu sene hayal olacak gibi. Bunun sebebi sadece ekonomik politikaların aynen devam edebilecek olması mı? Yoksa geçen seneki kazançlar içerisinde enflasyon da çok önemli bir rol oynadı. Bir de farklı yatırım araçları yoktu. Şimdi nasıl değerlendirmek lazım parayı? Biraz fazla soru sordum ama sen toparlarsın.
Tamam hocam. Yani şöyle söyleyeyim. Bir kere endeks 4500, 4450 oraları gerçekten tutunmaya çalışıyor. 4450 bir 200 günlük ağırlıklı ortalamanın geçti. 4500'de zaten uzun zamandır psikolojik bir seviyeydi. Ya oralarda tutunmaya çalışacak bu hafta ama oralarda tutunamazsak büyük ihtimalle biraz daha aşağı gidebiliriz. 4200, 4300'lere gidebiliriz. Seçim öncesi şöyle bir beklenti var. Şimdi bu fragmanı yaşadık zaten. Seçimden önceki hafta hem Konda anketinin çıktığı gün hem de Sayın İnce'nin çekilmesiyle Millet İttifakı'nın kazanma ihtimaliyle borsada neler olabileceğini hocam bir fragmanını gördük. O gün işte %7-8 bankalar tavan yaptı. Bu yükseliş ertesi günde biraz devam etti.
Millet İttifakı kazanmayınca da neler olabileceğini de bir pazartesi gördük. Şimdi biraz önce de söyledim, o giren yabancılar çoğu çıktı. O beklentiyle satın aldılar. Şimdi Cumhur İttifakı kazanırsa eğer, şimdi zaten çok fazla bir yabancı yok. Yani pozisyon almaya gelirlerse bu hafta ki çok fazla böyle bir beklenti yok. Bugün tabii Sayın Ümit Özdağ'ın Millet İttifakı açıklaması bence işleri biraz daha değiştirebilir. Yani bir ihtimal olacak o zaman. Belki de bir miktar pozisyon almak isteyen yabancılar olabilir ama o önceki ilk turdaki önceki haftaki gibi olmayacaktır tabii ki. Borsa biraz aşağı gelebilir ama hocam dediğin gibi evet faizler yüksek ama yüksek de bir enflasyonla karşı karşıya kalacağız. Yani ben bugün yayına çalışırken yani ekonomik nereden başlasak desek hani cari açıktan mı bahsedelim, enflasyondan, dış borç, dövize ihtiyacı, bütçe açığı, yani o kadar çok sorun var ki hocam. Kurdaki baskı devam ediyor. O kurdaki baskı muhtemelen kalkacak seçimden sonra ve o zaman kur TL değer kaybedince ekstra bir enflasyonla karşılaşacağız. Bütçe açığı zaten yüksek, cari açık derken bir sürü sorunla karşılaşacağız. En önemlisi tabii enflasyon olacak. Enflasyon da yüksek olduğu için borsa aslında bir geçen sene kadar olmasa bir korunma aracı da gibi çıkabilecek önümüze. Yani borsada ben Cumhur İttifakı evet borsada biraz olumsuzluk olabilir. Belki de 4000 seviyeleri çok ciddi bir destek olacaktır. Ama böyle çok kalıcı bir düşüş olacağını da düşünmüyorum. Millet İttifakı kazanırsa tabii ki borsa için ilk etapta bayağı pozitif olacak. Şimdi faiz konusu hocam, evet Cumhur İttifakı gelirse faiz indirecek. Sayın Cumhurbaşkanı Siyen de açıkladı. Millet İttifakı gelirse bağımsız bir Merkez Bankası Başkanı'yla ortodoks politikalara, yani 300 yıllık iktisat politikalara geri dönülecek. Şimdi ama hocam piyasadaki faize baktığın zaman zaten Merkez Bankası faiziyle zaten senin de katıldığın bir toplantıda beraberdik zaten. Sayın Nebati'nin de dediği gibi politika faizini önemsizleştireceğiz dedi ve önemsizleşti politika faizi. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı'nın faizleri indirmesi, daha da indirmesi neye yarayacak onu bilmiyorum. Zaten faizler geldi işte 30-40 seviyelerine. Millet İttifakı gelirse evet borsa için dediğim gibi biraz bir olumluluk olabilir ama ondan sonra tabii faizler de politika faizi de yükselmesiyle birlikte borsa biraz daha yavaşlayabilir ama orada tabii ki yabancı yatırımcının gelmesini beklediğimiz için hem cari açık hem dış borç anlamında hem de finansal piyasalarında bir olumlu senaryo hocam fiyatlanıyor.
Umarım özetlemişimdir.
Evet, çok güzel. Şimdi iki tane konumuz var. Bir tanesi bu veri Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın verisi. Benim söylediğim bir veri değil. Teyit edebilir dinleyenler. Bu Merkez Bankası'nın verilerine göre mevduatta ağırlıklı bölümü biliyorsun 1 ila 3 ay arası mevduatlar oluşturuyor. 12 Mayıs haftası itibariyle bu grupta, yani 1 ila 3 ay arası mevduatlarda uzun zaman sonra faiz %30'u geçti. Ne zaman uzun zaman derken Ekim 2003'ten bu yana en yüksek seviyesini görmüş oldu. Dolayısıyla bunun daha da artma ihtimali var. Mevduat faizleri bu tarihsel olarak baktığımızda 2003 yılını takip eden ve sonraki dönemlerde sürekli olarak aşağı yönlü bir ivme çizmişti. Şimdi yukarıya doğru bir ivme kazanmış durumda. Bu bir kere önemli bir gösterge. Yani hani farklı farklı faizler, farklı farklı alanlarda hepsi politika faizinden bağımsız faizler var diyoruz ya. Bir tanesi bu. Bir diğeri de yani faizlerdeki yükselişin sürmesi önemli bir konu. Bir diğeri de gene benim çok önemsediğim acaba sermaye kontrolü olur mu falan diye çok konuştuğumuz dönemlerde aslında geçtiğimiz hafta bir sermaye kontrolüne benzer bir uygulama gerçekleşti. Yani ne oldu? İşte hatırlayalım, kredi kartlarından nakit çekimine ilişkin olarak belirlenmiş limitler dahilinde özellikle 50 bin liranın üzerinde kredi kartı limiti olanlar başta olmak üzere, sonra bu da daha aşağı indirilmişti. Onların nakit çekimlerinde uygulanan faiz yükseltmek durumunda kaldı. Çünkü getirilen kısıtlamayla beraber buradan yapılan çekimler de kısıtlanmış oldu ve sistem bir anda kilitlendi. Çünkü Türkiye'de nakit çekimini yapanlar herkes gidip de bu nakdi çekip bir şekliyle aman dolar alayım, aman altın alayım diye yapmıyor. Bunu yapanlar var. Benim de çok yakın çevremde tanıdığım, hatta ya acaba bu kredi karttan nakit çekip de dolar almak karlı mıdır falan diyene kadar bir hafta içerisinde o çekmiş olduğu nakdin faizini çıkaran arkadaşlarım, tanıdıklarım var. Dolayısıyla böyle bir yol vardı, doğru. Ama bir diğer taraftan da Türkiye'nin çok önemli bir kısmı özellikle geçim sıkıntısında içinde olanlar kendini döndürebilmek için bu düşük faizli olarak ki 1.36, 1.39 faiz Türkiye'ye göre, Türkiye'nin diğer faiz alanlarına göre çok düşük bir faizdi. Bu faizi kullanarak kendine döndürmeye çalışıyordu. Tabii bunu kaldırınca ortalık kilitlendi. Hatta Takas Bank üzerinden bile kilitlenmeler oldu. Daha sonra işte buna yönelik olarak açıklamalar gerçekleştirildi ve bunun Takas Bank'a tabi olmayan bir uygulama olduğu söylenirken Cuma günü piyasalar kapalıyken bundan vazgeçildi. Fakat ben gene kendi hesaplarıma dönüp baktığımda daha önce bana ayrılmış olan kredili mevduatın eskisine yükseltilmediğini, o indirilmiş düzeyde kaldığını görüyorum. Nakit çekmedim, denemedim. Bunun için hani söylersem yalan olur ama limitimin indirildiğini görüyorum. Gene dün okuduğumuz kadarıyla özellikle bankaların bu kredi kartından nakit çekimi konusunda çok da izin veren bir yaklaşım içerisinde olmadıklarını görüyoruz. Şimdi bu ne kadar sürdürülebilir? Yani serbest piyasa ekonomisinde bir de sonra bir ekonomi yorumcusundan duydum. Bir tweet atmış. Demiş ki ya işte birisi ben kredi çekemiyorum deyince zaten demiş hükümetin politikası selektif kredi, kredi çeksen ne yapacaksın? Yani serbest piyasa ekonomisinde sen kredi çeksen ne yapacaksın mantığı olabilir mi? Yoksa ben istersem kredi çeker miyim? Kardeşim eğer kredi yeterliliğim varsa ve serbest piyasa ekonomisindeysek ben krediyi çekip nerede kullanacağımı benim devlet karışamaz mı demek daha doğru. Ne dersin sence?
Ya hocam aslında çok çok basitle özetleyeyim.
Sence nasıl?
Çok basit, hiç lafı uzatmadan.
Ben çok uzattım çünkü.
Yok, hayır, hayır. Biraz önce çünkü anlattım, biraz önce anlattım çünkü yani o kazanırsa bu kazanırsa ne olur diye onu tekrarlayamayayım diye. Şu şekilde özetleyeyim. Kapalı ekonomi, yani serbest ekonomi olmayacaksa, yani eski 200-300 yıllık iktisat kurallarına dönmeyeceksek eğer, kapalı bir ekonomi olacağız hocam. Yani serbest olmayan bir ekonomiyle devam edeceğiz. Bu şey yok bunun. Yani başka alternatifi yok. Ya bilinen dünya standart ekonomi şeyine döneceğiz ya da bu deneyle devam edip, ama bu deneyle devam etmenin sonucu kapalı bir ekonomi, serbest olmayan bir ekonomi. Sen nasıl güzel anlattın? Dedin ki serbest ekonomide bir yerden para yollandığı zaman ya da kredi çekildiği zaman soru çok fazla sorulmamalı değil mi hocam? Yani serbest ekonomi budur zaten.
Yani öyle diyebiliyoruz.
Serbest olmakta.
Öyle diyebiliyoruz.
Öyle biliyoruz. Evet. Yani öyle biliyoruz. O olmayınca da serbest ekonomi olmuyor. Onun için şunu biliyoruz. Yani Millet İttifakı gelirse serbest ekonomiye ya da işte ortodoks politika ekonomiye dönülecek. Çok kolay olmayacak. Çünkü dediğim gibi ekonomide çok fazla kırılganlıklar da var şu anda ve bunlar hep seçim olduğu için bir şekilde açığa çıkmıyor. Özellikle kur çok ciddi baskılanıyor. Ama Cumhur İttifakı gelirse hani bu modelle devam edilecek. Bu model ya da deneyle devam edecek ama işte nereye kadar, yani sürdürülemez olduğunu o tanımı kullanmak istemiyorum. Zaten bütün ekonomistler söylüyor değil mi? Yani ya bu model sürdürülebilir diyen bir tane ekonomist ben duymadım. Yani iktidar içinde değilse dışarıdan, bilmiyorum hocam sen duydun mu? Yani işte uluslararası olsun, içeride olsun, bu gezegende olsun ya da başka bir gezegende olsun. Yani bir iktisatçının, iktidar dışında herhangi bir iktisatçının bu şu anda uygulanan modelin tamamen sürdürülebilir olduğunu söyleyen ben duymadım. Ben kaçırmış olabilirim hocam. Sen duydun mu hiç?
Ya bilmiyorum, ben bazen rastlıyorum. Hepsi aynı görüşte olmuyor herkes.
Değil mi? Hayır, bu şu uyguladığımız modelden bahsediyoruz özellikle.
Herkesin görüşüne saygı da duyuyorum. Yani ben kendi çevremde ve yakın tanıdığım arkadaşlarımda ve güvendiğim ekonomistlerde böyle bir şey duymadım. Hatta Daron Acemoğlu'nun tam da seçim sonrasında atmış olduğu o tweet serisinde, ne deniyor ona? Onun bir başka adı var. Tweet serisi attığın zaman gençler daha iyi biliyorlar.
Evet.
Bir şey float.
Flow, fit flow, float.
O floatlarda görmedim. Hatta tam da tersini söylüyordu. Bambaşka bir yapıya doğru Türkiye'nin evrilmeye başladığı, ekonomik anlamda söylüyorum. Dolayısıyla onun görüşü de o şekildeydi. Ama hani neticede geldiğimizde mevcut ekonomik yapının sürdürülebilirliği falan yok. Bunları zaten konuşuyoruz. Peki yani yatırımcı ne yapacak bu? Herkesin kafası karışık. Yani şimdi adamın elinde parası var ya da hanımın elinde, insanların elinde parası var. Bu para sonuçta paranın Cumhur İttifakı, Millet İttifakı yok. Sonuçta seçim sonuçlanacak ve bitecek. Ve seçim sonuçları neyse herkes kendine düşen payıyla kabul edecek. Dolayısıyla bunun sonucunda nasıl bir politika izlemesi lazım? Yani şu anda mesela Eurobondlar sanki cazip gibi gözüküyor. Özellikle Türkiye'nin bu CDS'lerin artmasıyla beraber nasıl hareket etmesi gerekiyor? Esas soru bence burada bu. Hadi tamam, seçimler bitti gitti. Ne yapacağız bundan sonra?
Ya hocam evet, tabii en zor soru son soru olur her zaman. Kolay değil hocam, çok zor. Hatta işte 6 Haziran'da da bu seçim sonrası portföy yönetimi ilgili bir eğitim de vereceğiz. Çünkü dediğin gibi bir kere seçim belirsizliği kalkacağı için ya bir kere bir portföy oluşturmak gerekecek, bir pozisyon almak gerekecek burada. Çok böyle dönemlerde çok zor. Onun için mutlaka her zaman işte yumurtaları aynı sepete koymayın, dağıtın riski. Çünkü dediğim gibi belirsizlik olan bir dönemden geçiyoruz. Şimdi hocam kim kazanırsa kazansın portföy yapısı değişik olacak, onu söyleyeyim. Ama şunu söyleyebilirim. Tabii ki döviz ve döviz endeksli ürünler mutlaka olmalı. Çünkü zaten kurdaki baskı devam ediyor ve muhtemelen o baskı seçimden sonra kalkacak. Çünkü ilelebet bu kuru, bu rezervleri tutmamız mümkün değil. Onun için sürdürülemez diyoruz ya hocam. Çünkü biz yani bildiğim kadarıyla daha önce de söylemiştim, daha dolar basmıyoruz biz şu anda. Dolar basmadığımız için bizdeki döviz rezervleri limitli zaten. Onun için bir yerden sonra kuru tutamayacağız bir dönem olacak. Onun için döviz bazlı yatırımlar tabii ki önemli. Aynı zamanda Evet, borsa bugünlerde hocam şey fiyatlamıyor. Yani borsa fiyatlaması gerekeni fiyatlamıyor. Yani şirket değerlerini, beklentilerini fiyatlamıyor. Çok ucuz bir borsadayız şu anda. Özellikle döviz bazında ki daha da ucuzlayacak eğer Türk lirası değer kaybederse. Onun için uzun vade için mutlaka portföylerde de bir miktar borsada seçilen şirketlerle nezdinde bir şey olabilir diye düşünüyorum. Yani riski dağıtmak burada en önemli artık.
O zaman sevgili Murat Sağman bize tüyoyu çok az verdi.
Bir de altın.
<laughs>
Hocam altında her zaman bulunduralım. Yani hani döviz bazlı enstrümanlar, altın, biraz da uzun vade için borsa, bunlar portföylerde bir portföy yapısı burada yapabiliriz. Seçim sonrası tabii ki daha da netleşecek hocam. Yani kimin kazanacağı burada tabii ki çok önemli. Çünkü bambaşka politikalar olacak. Ona göre yatırımlar daha da şekillenecek hocam.
Sevgili Murat'ın eğitimini takip edin diyelim. Bu hafta gene çok veri yoğun bir hafta. İçeride bugün yapı izin istatistikleri birinci çeyrek gelecek. Motorlu kara taşıtları Nisan 2023, iş gücü girdi endeksleri gelecek. Kore'nin tüketici güven endeksi sabahleyin geldi. İngiltere kamu kesimi net borçlanması gelecek ki bence son derece önemli. Gene Amerika'da S&P Global İmalat Hizmet Bileşik PMI endeksi gelecek. Yeni konut satışlarını karşılayacağız Amerika'da Nisan 2023. Richmond Fed İmalat Hizmet Endeksi, Richmond Fed imalat yüklemeleri ve API ham petrol stok değişimleri var. Yarın da gene piyasaları yakından takip edenler açısından öncü gösterge olarak gördüğümüz iktisadi yönelim istatistikleri ve reel kesim güven endeksi gelecek Mayıs 2023'e ilişkin olarak. İmalat sanayi kapasite kullanımı ki ben çok önemsiyorum bu iki veriyi de. Bir de gene Türkiye'de hizmet, perakende, ticaret ve inşaat güven endeksleriyle beraber devam edeceğiz. Ayın 24'ünde İngiltere'nin TÜFE, çekirdek TÜFE ve üfesini karşılayacağız. Ayın 25'inde yani 25 Mayıs'ta Almanya'nın birinci çeyrek son gayri safi yurt içi hasıla okumasını beraberce karşılayacağız ve haftayı bu şekilde, daha çok veri var ama sizleri sıkmak istemiyorum, kapatacağız. Muratçım, söyleyeceğin başka bir şey var mı eklemek istediğin?
Herkese iyi haftalar hocam. Haftaya görüşmek üzere.
Peki o zaman ben de herkese sağlık, mutluluk, huzur dolu bir hafta diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Herkes sandığa gitsin hocam. Herkes sandığa gitsin. Önemli. Son bir çağrımızı yapalım.
Tamam, bu mesajı da vermiş olalım.
Evet.
Tamam, bu mesajı da vermiş olalım.
Görüşmek
Hoşça kalın.